Herkese merhaba. 2022 yılında Alamayacağımız Yeni Motorlar isminde yeni bir program serisine başlıyoruz. Çok uzun bir seri olmayacak. 5 programlık bir seri olacak bu. Neden böyle bir başlık koydum? Önce onu açıklayayım. Biliyorsunuz 2021'in Kasım ayında 2 yıldır düzenlenmeyen İtalya EICMA Fuarı bu sene düzenlendi. Bazı eksikliklerle. Yani aslında son 20 yılın en kötü fuarı tanımlamasıyla düzenlendi. Sebebi şuydu bence. 3 büyük marka, dünyadaki 3 büyük marka bu sene bu fuara katılmadı. BMW, KTM ve Ducati. BMW ve KTM'yi hadi anlayabiliyoruz ama Ducati, İtalyan Ducati kendi evinde düzenlenen en büyük fuara katılmaması kafamızda büyük soru işaretleri yarattı. Aslında bunun sebebi pandemi. Pandemi şartlarının tam yerine getirilemeyeceğine inandıkları için bu markalar katılmadılar. Bir taraftan da aslında 2 senedir EICMA fuarı yokken kendi lansmanlarını yapabileceklerini gördüler. Bunun daha etkili bir yöntem olduğunu düşündüler. O yüzden de katılmadılar diye düşünüyorum. Ben de bu sebeple bu sene EICMA fuarına gitmedim ama yakinen internet üzerinden yakinen takip ettim. Biliyorsunuz dolar euro kuru Türkiye'de son artık 2021'in sonuna doğru acayip bir şekilde hareketlendi. 12-13 liralara çıktı dolar. 14-15 liraları gördü euro. Hatta bu program yayınlandığı zaman kaçı göreceğini bilemiyorum. Tahmin bile edemiyorum. O yüzden net rakam vermiyorum size. Dolayısıyla motosiklet almak, güzel, iyi motosiklet almak gerçekten hayal haline gelmeye başladı yavaş yavaş. 250 cc'lik skuterların 85-90 bin lira olduğu bir dönemden bahsediyorum. O yüzden bu yeni motorları ancak hayalimizde görürüz diye düşünerek böyle bir başlık attım. Bu bölümde Aprilia, Benelli, BMW ve CF Moto'nun yeni modellerini size anlatacağım, göstereceğim, hakkında yorumlarda bulunacağım. Sonunda da fiyatlarını değerlendireceğim. Yurt dışı fiyatları ve Türkiye'deki beklentiler üzerine yorumlar yapacağım. Türkiye'ye gelecek olan bütün markaları bu sayede değerlendirmiş olacağız. Zaman kaybetmeden başlayayım. İlk markamız alfabetik sıraya göre gidelim. Aprilia. Aslında Aprilia son 2 yıldır Tuono ve RS modelleriyle, 660'lık modelleriyle adından sıkça söz ettirdi ve Türkiye'de hani ilgi de görmeyi başardı. Dünyada çok gördü ama Türkiye'de hani unutulmaya yüz tutmuş Aprilia markası yavaş yavaş böyle canlanmaya başladı. Doğan grubu çatısı altında da o ilginin karşılığını da almaya başladı diye düşünüyorum. Daha da alacak. Özellikle Tuareg 660 modeliyle. Aprilia geçmişi aslında cross motosikletlere, enduro'ya dayanıyor ki bu 54 şampiyonluğun çoğunu, en az 15-20 tanesini o sınıfta kazandığı için aslında temeli oraya oturuyor. O temeli canlandırarak yeniden böyle bir modelle karşımıza çıkıyor. Afrika Twin'e çok benziyor renkler itibariyle. Gözleri de böyle sanki uzaydan inmiş alien tarzında bir tasarımı var ve ilgi çekici olduğunu, gençlerin çok seveceğini, bu sınıfta böyle bir tasarımın beğenileceğini düşünüyorum. 21-18'lik teker çapı ve özellikle arazi rally konseptiyle Aprilia'nın motor bloğunu üzerine eklersek bu motorun kullanıcıları tarafından çok çok sevileceğini tahmin ediyorum. Çift silindirli 660 cc'lik 80 beygir ve 70 Nm tork üreten bir motor bloğuna sahip. 86 santimetrelik sele yüksekliğiyle herkesin zaten tercih edemeyeceği bir sele yüksekliği bu. Ve 187 kilogramlık bir ağırlığı var ki bu sınıfta gerçekten çok hafif, çok kıvrak bir makine olacağı direkt teknik verilerinden aşikar gibi görünüyor.
Aynı zamanda bununla yol yapılır mı mantığıyla hareket ettiğimizde 18 litrelik deposuyla ve 100 kilometrede 4 litre yakıt tüketimiyle hani yolda yapılabilir gibi görünüyor. Ben aksesuarlarının çantadır, uzun camdır, yol için gerekli donanımlarının olmayacağını düşünüyordum. Direkt rally konsepti diye düşünüyordum ama değilmiş. Yol için gerekli olan çanta, uzun cam gibi, elcik ısıtma gibi, cruise kontrol gibi özelliklerinin de olduğunu gördüğümde hem yol hem de arazi şartlarına uygun orta segmentte hafif bir motosiklet arayanlar için güzel bir çözüm olacaktır ama bakalım fiyatına. Yurt dışı fiyatı 11.999 euro, 12.000 euro. Türkiye'de euro kuruyla çarptığımızda aşağı yukarı 168 bin liraya geliyor ki çok güzel bir rakam. Keşke bu rakamdan gelse ben bile hemen sıraya yazılır bu motoru satın alırım. Ama Türkiye'deki vergi dilimini, dolar euro kurunu, gümrük vergilerini, ÖTV ve KDV vergilerini üzerine eklediğimizde aşağı yukarı benim tahminim 210 bin liralar civarında açılış fiyatıyla Türkiye'ye giriş yapacaktır diye düşünüyorum. O yüzden başlığımıza çok uygun oldu. 2022 yılında alamayacağımız motorların ilki Aprilia Tuareg 660. Şimdi Aprilia'yı bitirmeden Aprilia'da bir yeni model daha var. O da aslında geçmişte var olan iki zamanlı olarak Türkiye'ye gelmiş ve çok sevilmiş, çok beğenilmiş SR modelleri, scooter modelleri. SR ve SR GT olarak iki tane modelle tekrar üretilmiş ve lanse edilecek ve Türkiye'ye geleceği söyleniyor. Ben vallahi ilk gördüğümde hiç abartısız söyleyeyim abi tam beklediğim scooter dedirtti bana. Ben normalde böyle scooterları çok fazla sevmem. Daha çok böyle Vespa, Lambretta tarzı scooterlara binmekten hoşlanıyorum. Böyle özel karakteristik scooterları gerçekten çok seviyorum. Tasarım olarak zaten şöyle baktığında karakteristik bir kimliği olduğu aşikar. Net olarak belli oluyor. Yani normal scooterların dışında bir scooter gibi görünüyor. Uzun süspansiyon aralığı, farkındaysanız dişli lastikleriyle, hatırlar mısınız bilmiyorum, incelemesini yapmıştık. Kymco DTX 360 gibi hem arazi özelliği olan, toprak özelliği olan hem de şehirde kıvrak kullanılma özelliği olan bir scooter gibi görünüyor. Zaten iddiası da bu yönde. Biliyorsunuz bizler Türkiye'de ağırlıklı olarak maxi scooterları severiz. Hem ikinci el piyasası olarak hem de motosiklet gibidir o. Böyle kalıplıdır, iridir. Motosiklet aratmaz kullanıcısına. Fakat şehir içerisindeki o trafik şartlarında evirip çevirmek, böyle dar manevralar yapmak zorlaşır büyük motorlarda. O yüzden maxi scooter genişliğini istemeyen, daha ufak hacimli olsun, torklu olsun, araya dereye çok rahat girsin kardeşim diyen adama birebir hitap ediyor gibi gördüm ben. Çünkü kalıp olarak küçük bir kalıba sahip. 125 cc olanı 11 kW 12 Nm, 200 cc olanı ise 13 kW 16,5 Nm. Yani bu 200'lü eğer ehliyetiniz yeterliyse bence müthiş torklu. O tork var ya, şehir içerisinde kesinlikle çok yeterli olur.
144 ile 148 kilogram arasında değişiyor ki çok çok hafif. Yani bu skuturu kullanmak bu teknik verilerle düşündüğünüzde müthiş keyiflidir dedirtti bana. Start stop özelliği standart donanım olarak geliyormuş. Yani trafikte durduğunuzda kendi kendine stop etmesi gibi bir özelliği var. Ve Aprilia bu skuturu benim de anlattığım üzere kentsel macera skuturu olarak tanımlamış. Yani ismini böyle net olarak koymuş, kentsel macera arayanlara hitap eden bir skuter. Gelelim fiyatına. 125'lik ve 200'lük versiyonu Türkiye'deki 125'lik ve 200'lük skuterların fiyatlarına baktığımda benim tahminim 65-70 bin bandında olacaktır diye tahmin ediyorum. Kasım 2021 itibariyle. Dolayısıyla 2022'de bize hayal kurduracak, almamızı engelleyecek yeni motorlardan, yeni skuterlardan da bir tanesi SR serisi. İkinci markamız Benelli. Benelli'de sadece bir tane model göstereceğim size. Çünkü kendi lansmanları da bir tane oldu. İtalya EICMA fuarına katıldı Benelli. Biliyorsunuz Benelli aslında İtalyan markası ama Çin menşeli, Çin'de üretilen modelleri var ve modelleri daha çok böyle Ducati'yi andıran, taklit demeyelim ona çünkü artık Benelli kendi kimliğini oturtmaya başladı yavaş yavaş. Ama Ducati'de var olan sınıfların hepsini Benelli'de görebiliyorsunuz. Mesela TRK 502 modeli Multistrada'ya böyle çok benzeyen, o sınıfa hitap eden bir modeldi ve İtalya'da çok fazla talep görüyormuş, biliyor musunuz? Çok satılıyormuş. O yüzden TRK 502, TRK 502X'ten sonra 800'lük bir TRK üretmişler Benelli mühendisleri ki o satış rakamını, o şeyi, popüliteyi devam ettirebilmek adına ki hani yıllar önce Ducati'yi batmaktan kurtaran model de Multistrada'dır. Benelli de oradan yürümeye başladı. Türkiye'de de öyle. Diğer modelleri çok talep görmese de TRK modeli fiyat performans ürünü olarak çok tercih ediliyor. Dolayısıyla TRK 800 bence Benelli için çok doğru bir hamle olmuş. Çok güzel bir hamle olmuş. Ve şöyle gördüğümde ben hakikaten fiyatı uygun olursa tercih edilir bir motor olur. Ben de tavsiye ederim diye düşündürdü bana. Çift silindirli 754 cc 76 beygir 67 Nm tork üreten ki bence başarılı, çok böyle düşük değil, çok iyi de denilemez ama orta seviyede teknik özellikleri olan 226 kilogramlık ağırlığıyla biraz daha hafif olabilirmiş dedirtiyor. 21 litrelik deposu var başarılı yol için. 7 inçlik bir gösterge paneli, Brembo'nun frenleri var üzerinde. Tel jantlı 19-17 lastik teker çapı var ve Marzocchi'nin çatallarını kullanmış. Yani başarılı süspansiyon sistemi kullanmış. Dolayısıyla böyle kağıt üzerinde ve bu göstermiş oldukları verilere baktığımızda işte elcik korumasına, aynası, GS aynasına çok benziyor bu arada aynası. Bu hava girişleri, ram air girişleri falan. Ya Benelli valla bir şeyler yapıyor dedirtiyor. Başarılı olur bu motor dedirtiyor ama bizim için önemli olan burada tabii ki fiyatı. 2022 yılında getirilmeyeceğini düşünüyorum fiyatından dolayı.
Ama getirilecekse ki iyi bir fiyat konulursa başarılı olur gibi düşündürüyor bana. Benim tahminim bu motosikletin fiyatı TRK 502'nin fiyatı 90-100 bin bandında olduğuna göre tahminim 150-160 bin TL bandında olacaktır diye düşünüyorum ki 150-160 bin koyarsanız biraz orada zorlanma yaşarsınız diye düşündürüyor bana. Umarım yanılırım, daha uyguna gelir. Umarım 110-120 bin liraya gelir de ben de dahil hepimiz bu modeli tercih ederiz. Bu bölümdeki üçüncü markamız BMW olacak. BMW de 2022'ye iyi hazırlanan fakat İtalya fuarına katılmayan, lansmanlarını kendisi yapan bir markamız. Aslında lansmanlarının tamamını bitirmedi. Birazdan bahsedeceğim. İki sınıfın lansmanını tamamladı. Bir scooter bir de K serisinin lansmanını tamamladı. Kısa süre önce ben de BMW'nin bir scooter'ını tanıtmıştım sizlere, BMW C400 isminde. Hani orada üretilme, BMW'nin scooter sınıfının üretimini bitirme sebeplerinden bahsetmiştim. Sebeplerinden bir tanesi de şimdi tanıtacağım CE04 ismindeki scooter'ı. Aslında 4 senedir, 4 veya 5 senedir üzerinde çalışıyormuş bu scooter'ın. BMW geleceği görmüş yani. Geleceği görmüş ve o gelecekten yola çıkarak tasarım olarak da gerçekten gelecekten gelen bir scooter tasarımı var. Çok ilginç bir tasarıma sahip. BMW izlerini, hatlarını taşıyor ama bir taraftan da böyle uzay çağından gelme bir scooter izlenimi veriyor. 42 beygir diyorlar ama hani 120 km hız sınırıyla sınırlandırılmış. O ehliyet şartları, regülasyonlar vesaire. Ama 42 beygir üretebilen bir motor bloğuna, elektrik motoruna sahip ve 62 Nm. Bakın az önce Benelli'yi anlatırken 754 cc'lik bir motor bloğundan bahsettim. 67 Nm dedim. Buradaki bu scooter 62 Nm. Yani nereden baksanız 600-700 cc'lik bir motorun torkuna sahip bir tork üreten bir elektrik motoruna sahip. Güçlü yani. Bayağı başarılı görünüyor. 1,5 saatte full şarj olabiliyormuş. Yani şarj süresini kısaltmışlar ki gelecekte bu çok etken olacak elektrikli skuterlarda. Ne kadar kısa sürede şarj edilirse o kadar daha fazla popüler hale gelecek o bataryalar. Sıvı soğutmalı bu arada. Diyeceksiniz ki hani motor bloğu yok, nasıl sıvı soğutmalı? Hani o akü sistemi, bataryası çok ısı üretiyor ya harcarken, kullanırken rejeneratif sistemle de aynı zamanda dolum sağlıyor. O ısıyı daha doğru bir şekilde yayabilmek için, yani ısı yönetimi için sıvı soğutma tünelleri koymuşlar blok çevresine. Böyle bir sıvı soğutma özelliği var ki yani çok teknolojik olduğunu gösteriyor. Büyük ihtimalle üzerinde hayranlıkla bakacağımız özellikler çok olacaktır bu skuterda diye tahmin ediyorum. Şu andaki veriler bile yeterli. Yani bu skuter'a göz dikmek için yeterli. Hani gösterge paneli falan, kullanım tuşları, şu rüzgar girişleri, kanatları falan gerçekten çok güzel. Umarım geldiğinde test etme şansına ulaşırız ve umarım geldiğinde fiyatı yurt dışında 11.795 dolar. Yani 145.000 TL'lere falan denk geliyor. Yurt dışı fiyatı. Türkiye'de gümrük vergisi, ÖTV'si, KDV'si, navlun giderleri falan hepsinin üzerine koyduğumuzda benim tahminim 200 bin liranın üzerine çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Yani evet, bir scooter 200 bin liranın üzerinde. Almayı hayal edeceğimiz, alamayacağımız yeni modellerden bir tanesi de BMW CE04 elektrikli scooter. Şimdi BMW'de sadece bu değil, K serisini de tamamen yeniledi.
Ki benim hayran olduğum bir seri. Hani şuradan hatırlarsınız, incelemesinde yapmıştım K1600 GT'nin. Gözleri baykuşa benzeyen, baykuş gözlü, uzaktan böyle baykuş gibi gelen bir sınıfı vardı ya. Maalesef o sınıfın baykuş gözlerini artık oymuşlar ve tamamen dijital, tamamen günümüz dijitalliğiyle birleştirmişler ve artık baykuş gözler yok yani. Ben bunu sevmedim açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Ben baykuş gözlerin hastasıydım. Ama bu da çok güzel görünüyor. Özellikle renkleri, tasarımlar, çizgiler, hatlar falan. Ya BMW abi çok güzel bir motor serisi haline getirmiş, bunu dedirtiyor. Seri diyorum çünkü K1600 GT, K1600 GTL, K1600 Bagger, K1600 Grand America diye 4 tane versiyonu var ve bu her versiyonun farklı farklı özellikleri var. 10.2 inçlik bir gösterge paneli yerleştirmiş bu motorlar üzerine ki hakikaten televizyon gibi tablet koymuş yani oraya. İçerisindeki o verileri falan da değiştirmiş. Bunun yanında yeni süspansiyon sistemi, yeni elektronik kontroller, o veriler, yeni ses sistemi. Hani Goldwing'in yanında sesi çok beğenilmiyordu bu K serisinin. Yeni ses sistemiyle birlikte artık ona da el atmış. 5250 RPM'de 180 Nm tork üretebiliyor. Yani eskisi 175 Nm'ymiş. 180'e kadar çıkarmışlar ki bu Euro 5 uyumuyla motorun gücüne de etki etmişler. Yani motor bloğu da revize görmüş ve 6 eksenli IMU kontrolü eklenmiş ki artık yeni motorların hepsinde var. 6 silindirli ve 1649 cc. Dolayısıyla eski kasadan hatırladığım kadarıyla 6 rakamı bu motor için çok önemli. Sağına soluna da böyle 6 diye yerleştiriyorlardı gösterge paneli açılışına falan. 344 kilogramla 370 kilogram arasında değişiyor ağırlığı. 26,5 litrelik deposu ve yeni renkleriyle gerçekten çok güzel görünüyor. Gelelim başlığımıza uygun şekliyle fiyatına. Fiyatı 22.545 euro, pardon dolardan başlıyor. 27.745 dolara kadar gidiyor. Yani yurt dışında 270 bin lirayla 330 bin lira arasında alabiliyorsunuz bu motoru. Türkiye'ye geldiğinde navlun giderleri, gümrük vergileri, özel tüketim vergisi, KDV vergisi falan derken benim tahminim en ucuz versiyonu, GT versiyonu 400 bin liradan başlar. En pahalı versiyonu da 500-550 bin liraya kadar gider diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla 2022 yılında alamayacağımız yeni motorlardan, yeni modellerden bir tanesi de BMW'nin K serisi. Şimdi BMW'nin bir de lansmanını yapmadığı GS serisi var ki bütün GS'i bilmeyen yoktur herhalde. R1250 GS vardı ya, artık o R1300 GS olacakmış. Bunun dedikodularını, haberlerini yurt dışından gördük. Hiçbir bilgi yok hala hakkında, hiçbir veri yok hala hakkında. Bunun lansmanını yapmadı ama yakın zamanda yapacağını düşünüyorum. Eğer yaparsa onunla ilgili ayrıca bir program yaparız. Ayrıca bir inceleme bölümü vesaire yaparız ki GS serisi BMW'nin En baba, en böyle bilinen serisi. Dolayısıyla R1300 GS konusuna girmiyorum. O da büyük ihtimalle 2022'de alamayacağımız, hayal kuracağımız modellerden biri. Neden? Çünkü şu anda en ucuz GS 400 bin lira. R1300 GS geldiğinde tahminim 470-480 bin liradan başlar diye tahmin ediyorum. Ve bu bölümde bahsedeceğim son marka CF Moto olacak. Dördüncü markamız bu da. CF Moto da 2022 için bize gerçekten hayal kurduruyor. Çok büyük beklenti var CF Moto'dan. Çünkü fiyatlarının uygun olacağını düşünüyoruz. Hani Türkiye'de bu Aydın'da fabrikası var ya, orada montajı yapılıyor. Bu sayede hani gümrük vergilerinden, ithalat vergilerinden kurtuluyor. Dolayısıyla ucuz olacağını düşünüyoruz ve şöyle bir bilgi var. Ben direkt yöneticileriyle böyle bir mesajlaştım. Doğru mu bu bilgiler diye. Yurt dışında bulunan Türkiye'ye uygun olduğunu düşündükleri bütün modellerini bu sene artık Türkiye'ye getireceğiz dediler ve İstanbul Ataşehir'de o motorcuların bulunduğu caddede büyük bir showroom açacağız. CF Moto artık Türkiye'de etkin ve faal olarak bulunacak diye bir cevap aldım ve gerçekten çok sevindim. Bu sene bizi böyle kalbimizden vuran, heyecanlandıran bir tane modeli oldu. Hepimiz çok heyecanlandık. Sevmeyen yoktur herhalde bu modeli. CF Moto MT800. İki tane versiyonu var. Birisi Adventure versiyonu, bir de spor versiyonu. Yani aslında birisi Sport Touring, bir tanesi yol endurosu versiyonu. Adventure versiyonu tel jantlı ve sarı altın renkli. Bu BMW GS'lerde bulunan özel pakette satılan altın renkli bir jantı var. Çok güzel görünüyor ve galiba çanta takımı standart olarak gelecek. Bu elcik korumalar falan, hani koruma demirleri standart olarak gelecek diye tahmin ediyorum Adventure versiyonunda. Spor versiyonu ise alüminyum jantlı, hani elcik koruma falan yok. Çantalar standart olarak herhalde gelmeyecek. Çin'de KTM'nin bu 890 Adventure ve 390 Duke'leri galiba Çin'de üretiliyor. O şeyde CF Moto fabrikasında üretiliyor. Dolayısıyla onların teknolojilerini alarak kendi motorlarını üretiyorlar. Bu aslında KTM'ye yaramaz diye düşünüyorum ben. Yani şu modelleri gören KTM'nin 790'ını 890'ını herhalde tercih etmez diye tahmin ediyorum. Gerçi KTM hani arazide üzerine yok. Hani o aerodinamik yapıda çok özel motorları var ama hani bu tasarım gerçekten abi çok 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 güzel. Çift silindirli 799 cc, 89 beygir ve 75 Nm tork üreten bir motor bloğu bu. 231 kilogram ki hani ne çok ağır ne de çok hafif diyemeyiz. Ortalama standartlarda bu sınıfta 19 litrelik depo hacmi var. Galiba Adventure versiyonu 82,5 cm sele yüksekliği. Touring versiyonu da herhalde 1-2 santim daha düşüktür diye tahmin ediyorum. Bu arada viraj ABS'si, hani IMU kontrolleri, anahtarsız çalıştırma, kaydırmalı debriyaj, lastik basınç göstergesi, gidon amortisörü, işte 63, 35, 28 litrelik çanta seti, orijinal çanta seti, cruise kontrol, quick shifter, led aydınlatmalar, sis farları, güzel oturtulmuş, yuvası oluşturulmuş sis farları falan.
Yani motor dolu, boş bir motor değil kesinlikle. Gelelim fiyat tahminine. Yurt dışında spor versiyonu, yani Adventure olmayan versiyonu 12.990-13.000 dolar. Adventure versiyonu 14.000 dolar. Yani ne ediyor Türk lirasıyla? Spor versiyonu 156.000, Adventure versiyonu 168.000 lira ediyor. Türkiye'ye gelmesini bekleyen birçok kullanıcı bunun 110.000 120.000 TL civarında gelmesini bekliyordu ama zaten yurt dışı satış fiyatları bunun mümkün olmadığını net olarak gösteriyor. Burada önemli olan nokta şu. Bu motoru Türkiye'de mi üretecekler? Türkiye'de montajını mı yapacaklar Aydın'daki fabrikada? Direkt hazır kasa olarak, ithal olarak mı gelecek? Eğer ithal olarak gelirse bu fiyatları çok ararız abi. Hani spor versiyonu tahminim 200 bin liralar, Adventure versiyonu 210-220 bin liralar gibi rakamlara gelecektir. İnşallah Aydın'da montajını yaparlar ki hani en azından spor versiyonu Türkiye'de 160-165 bin lira, Adventure versiyonu da hani 170-175 bin lira gibi rakamlara gelir ki bu bile bizim için aslında çok çok fazla rakamlar. Maalesef hem vergilendirme sistemi hem dolar euro kuru sebebiyle 100 bin liraya 110 bin liraya hayalini kurduğumuz motor bile 200 bin liralara dayanmış durumda. Şimdi gelelim CF Moto'nun aslında ta 2 yıl önce üretilmiş, benim de İtalya fuarında hani bu prototip olarak konsept olarak üretildiğinde lanse ettiklerinde sizlere tanıttığım model ki 2 yıldır bu soru geliyor abi bunlar gelmiyor gelmiyor diye. Bu sene bu modellerin de getirileceğini öğrendim. CF Moto bu modellerle artık diyor ki ben Çinli değilim bak. Beni Çinli motorlarla kıyaslamayın kardeşim diyor. Ben Avrupalıyım diyor. Zaten KTM ortaklığı Husqvarna'la birlikte yaptıkları işlerle birlikte bunu zaten ispatladı. Gösteriyor ki bu CLX'ler bana şeyi andırıyor. Husqvarna'nın bu şeyleri var ya, Vitpilen, Svartpilen versiyonları var ya, sanki onlardan türetilmiş gibi bir imaj veriyor bana. Ama Ducati'nin Scrambler sınıfına da hitap ediyor. Atıyorum Honda'nın CB serisini gibi serilere de içerisinde barındırıyor. Abi çok güzel motorlar ya. Bak net söylüyorum, harika motorlar. Tasarımlar müthiş. Motor bloğuna kısacık değineyim. Hepsi çift silindir, sıvı soğutmalı 693 cc. O yüzden 700 diye geçiyor. 73 beygir 68 Nm tork üretiyor bloklar ve bu sınıfta gayet başarılı dedirtiyor. Şimdi fotoğraflarda bu motorların üzerinde Brembo fren merkezlerini görmüşsünüzdür siz de. O Brembo falan kullanmışlar demişsinizdir ama Türkiye'ye geldiğinde tahminim J-Hua'nın fren tertibatıyla geliyor olacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü fiyat oynayacaklar orada. CF Moto Global'de bu motorlarla fiyata oynuyor zaten. Yurt dışında uygun fiyatlı böyle güzel karizmatik motorlar diye yola çıktılar. Yurt dışı fiyatı aşağı yukarı 9500-10.000 dolar civarında ki başarılı bu sınıf için. Yani aşağı yukarı 120.000 TL'lere falan tekabül ediyor. Eğer Türkiye'de montajını yaparlarsa Aydın'daki fabrikada yine 130-140 bin TL'ler civarında olacaktır ki başarılı rakamlar olacaktır diye tahmin ediyorum. Ama yurt dışından böyle hazır paket haline getirirlerse, bütün o vergi dilimine takılırlarsa 150 binin üzerine çıkacaktır.
CF Moto'nun bir modeli daha var. Onu da konsept olarak tanıttı. 1250 cc'lik Çin'den çıkan en büyük hacme sahip motor özelliğine sahip 1250 TRG isminde. Şimdi az önce daha kısacık bir zaman önce BMW'nin K serisini size göstermiştim. Birebir abi BMW K serisi sınıfına oynayan, hitap eden bir versiyonu. Özelliklerinden kısacık bahsedeyim, hemen bitireceğim. KTM'nin bu LC8 motor teknolojisini kullanan 1279 cc'lik VTV motor bloğu var üzerinde. Yani motor bloğu çok güzel. 140 beygir 120 Nm tork üretiyor. JBL şeyleri var, hoparlör sistemi var. Bu GT serilerinde olduğu gibi. White Power'ın süspansiyonları falan var. KTM'nin o bildiğimiz teknolojileri var ya, hani bu viraj ABS'leri, MTR sistemi, MSC sistemleri falan, o tarz teknolojik donanımlara da sahip. Tabii Quick Shifter'dır, Cruise Control'dür, oynayabilen ön camdır falan. Bunlar da standart olarak gelecektir diye tahmin ediyorum. Bu 1250'lik versiyon seneye Türkiye'ye gelmeyecektir diye tahmin ediyorum. Gelse bile belki yıl sonuna doğru, yani atıyorum Eylül, Ekim, Kasım aylarına doğru belki gelebilir. Geldiğinde fiyatı ne olacak diye tahminleriniz var mı bilmiyorum. Yurt dışında 15.000 dolardan bahsediyorlar. 187-190 bin TL'ler civarında yurt dışı fiyatı, yurt dışında belirlenmiş olan fiyatı. Size bir söyleyeyim mi? Hani 200 bine dayanmış olmasına rağmen bu motor için çok ucuz bir rakam. Çünkü az önce bahsettim, BMW'lerin o GT serileri 400 binden falan başlıyor. Dolayısıyla çok uygun rakamlı olacaktır. Bir de Türkiye'de montajını yaparlarsa off off rakamlara tercih edilir, satın alınır, kullanılır. Çünkü hem KTM bloğu var üzerinde, hem görsel olarak çok güzel, hem de özellikleri full donanımlar açısından bakıldığında çok güzel. Kesinlikle tercih edilir. Umarım CF Moto yöneticileri bizleri izliyordur. CF Moto'dan 2022'de çok şey bekliyoruz. Hem fiyat olarak hem de bu modelleri Türkiye'de görme açısından 2022 sanki CF Moto yılı olacakmış gibi bir his, bir kıpırtı var içimde. Evet, bu bölümde böylelikle bitirmiş olalım. Aprilia, Benelli, BMW ve CF Moto'nun 2022 model yeniliklerinden bahsettim. Özelliklerinden kısacık bahsettim. Umarım önümüzdeki yıl içerisinde bu bahsetmiş olduğum bütün motorları en azından test edebilme şansına ulaşırım. Veya bütün bu söylemiş olduğum tezler çürür, dolar euro kuru çok aşağılara düşer. Motosiklete teşvik adına ÖTV indirimi, gümrük vergisi indirimi, KDV indirimi falan yaşanır da bu söylemiş olduğum bütün rakamlar umarım yalan olur. Yani duam bu yönde. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşürüz.